Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, canım gönüldaşlarım. Bugün yepyeni bir hafta için sizlerle birlikteyim. 17 Mayıs 23 Mayıs haftasında bizleri neler bekliyor? Bakalım bakalım benim kartlarım sizlere nasıl cevaplar verecekmiş. Evet arkadaşlar, 17 Mayıs 23 Mayıs haftasına niyet alıyorum. Ve her zaman yaptığım gibi kendi kolektifimi niyet alıyorum arkadaşlar. Alma verme dengemi korumak adına, yani kanallarıma abone olan, benden danışmanlık alan ve dostlarımı ve arkadaşlarımı kolektifime dahil ederek kartlarımı şöyle bir sizlere niyet alıyorum. Ve her zaman olduğu gibi rezone olmanız için şöyle sizlerle kartlarımı baş başa bırakıyorum. Evet arkadaşlar, 17 Mayıs 23 Mayıs haftasına niyet alıyoruz. Tabii ki önce can, sonra canan. Kendinizi niyet alıyorsunuz. Sonra aklınızda herhangi birisi varsa bakalım onun da bu haftası nasıl geçecekmiş diye ona da niyet alabilirsiniz. Eğer ki bireysel danışmanlık almak isterseniz benden, videolarımın altına WhatsApp iletişim hattımı, ayrıca diğer kanallarımın linklerini bırakıyorum. Onları da takip ederseniz mutlu olurum. Bu açılımların tamamen kolektif, genel, bütüne hitap eden açılımlar olduğunu lütfen unutmamanızı rica ediyorum. Siz size ait olan kısımları alın lütfen diyerek hemen bakalım bakalım 17 Mayıs haftasında tabii ki biz genelde ilişki odaklı niyet alıyoruz. Ama diğer yönden de gelen mesajları değerlendiriyoruz hep birlikte. Evet arkadaşlar, ki bu hafta çok güzel bir hafta. Balık burcu biliyorsunuz, Jüpiter Balık burcuna geçti. Gerçekten şanslı, bereketli, verimli bir hafta. Bunu en güzel ve en iyi şekilde değerlendireceğinize inanıyorum. Ve bizlere de bu şekilde en güzel, en iyi ve muhteşem bir şekilde bizlere güzel kazançlar getireceğine niyet alıyorum bu hafta için. Evet, bakalım bakalım benim kartlarımdan da kolektife nasıl mesajlar gelecekmiş 17 Mayıs haftası için. Haydi bakalım bakalım. Evet, birim ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması dileğimle kartlarımı sizlerin adına açıyorum. Evet arkadaşlar, bu hafta ve biliyorsunuz ki takip ediyorsanız eğer, özellikle Jüpiter'in Balık burcuna geçişinden sonra ilahi adalet sisteminin tıkır tıkır işlemeye başlayacağı bir zaman dilimi olduğunu Biliyorsunuzdur ki ben de buna çok inanıyorum ve her zaman da söylüyorum. Yani ilahi adalet şaşmaz arkadaşlar. Eminim herkesin ilahi adaletten beklentisi var, alacağı var, inananlar var, inanmayanlar var. Ama ve lakin ben inananlardan tarafım ve inanıyorum bu dünyada mutlaka o ilahi adaletin terazisi işliyor arkadaşlar. Siz de buna inanarak yaşarsanız daha mutlu olursunuz, emin olun. Evet, bu haftanın da inşallah böyle böyle tabii ki bunlar ilk adımları, uzun süreli bir seyahat. Özellikle 2022 yılında bunların daha net sonuçlarını almaya başlayacağımıza inanıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim 17 Mayıs 23 Mayıs haftasında sizleri neler bekliyormuş. Şimdi bu hafta arkadaşlar çok istediğiniz, dilediğiniz, uzun zamandan beri belki de aşk hayatınızda, belki de iş hayatınızda, belki de arkadaş çevrenizde, sosyal çevrenizde ya da akraba çevrenizde çok dilediğiniz, istediğiniz bilir kişilerden de akıl fikir aldığınız, ben bu konuda ne yapabilirim, bunu çok istiyorum, çok diliyorum, bununla ilgili neler yapabilirim dediğiniz bir konuda bu hafta içerisinde güzel bir ilerleme yaşayacaksınız arkadaşlar. Bunun haricinde etrafınızdaki lütfen cin fikirli, hin fikirli insanlara bu hafta dikkat edin. Çünkü arkanızdan çevirecekleri bazı şeytanlıklarla ya da şeytanca düşüncelerle sizi alaşağı etmeye çalışıp özellikle yine bu haftanın içerisinde sizin net keskin bir bitişe gitmeniz konusunda arkanızdan bir işler çevrilebilir. Lütfen sezgilerinize ve hislerinize güvenerek zaten etrafınızda bu tarz insanları az çok tahmin de edebiliyorsunuzdur. Bu tarz insanlara karşı bir gardınızı alın bu hafta. Çünkü bu bitişler belki sizin ne bileyim ilişkinizi bitirmek adına olabilir. Belki evinizden taşınmak olabilir, işinizden ayrılmanız olabilir gibi gibi gibi. Yani hep dediğim gibi siz sizin hayatınıza dair olan kısmı buradan çekin alın lütfen. Ki böyle bir durum söz konusu. Burada da ne yapıyorsunuz? Dikkatli ve tedbirli oluyorsunuz. Niye bak? Karşınıza bu hafta çok güzel fırsatlar çıkacak zaten. Şansınız ve yıldızınızın da yüksek olduğu bir dönemin içerisine giriyorsunuz. Belki de bunlar etrafınızdaki insanlar tarafından kıskanılabilir. Bakın hainlik ve ihanete uğrayabilirsiniz. Dost olduğunu zannettiğiniz kişi ya da kişilerden Ayağınıza çelme takılabilir. Bunlara birazcık dikkat ediyorsunuz bu hafta lütfen. Yine bu haftanın içerisinde düşündüğünüz, projelendirdiğiniz, yapmak istediğiniz her ne varsa bunlarla ilgili de harekete geçebilirsiniz. Özellikle yedili zamanları değerlendirmeniz. Mesela ayın 17'si olabilir ya da bu hafta içerisindeki yedili saat dilimleri olabilir. Bunları değerlendirirseniz sizin hayrınıza olacak gibi gösteriliyor. Yine bu hafta içerisinde seyahat ve yolculuk planlarınız gündeminizde olabilir ki zaten artık kısıtlamaların da yavaş yavaş kaldırıldığı bir döneme gideceğimizi düşünüyorum ki öyle de oluyor. Ve belki seyahat ve yolculuklar haricinde bu haftada yine kısa kısa yolculuklar gündeminizde olabilir. Bunları değerlendireceksiniz ve yeni kararlar alabilirsiniz. Bu kararlar bir düzen değişimiyle ilgili, işte evinizden taşınma, işinizi değiştirmek, büyütmek, geliştirmek gibi gibi ya da başka türlü bir şey. Ya da kendi evinizin içinde bir tadilat yapabilirsiniz, bir değişiklik yapabilirsiniz. Çünkü bir düzen ve yer değişimi gündeminizde olacak bu hafta içerisinde. Özellikle sizi yoran, bezdiren, bıktıran, böyle sizi çaresiz bırakan durumlardan çıkabilmek adına karşınıza gelecek çok güzel fırsatlar var. Bakın bu fırsatları iyi değerlendirin. Çünkü sizi zafere ve başarıya götürecek şeyler olacak bunlar. Fiziksel ve psikolojik olarak sağlığınızın bu hafta biraz daha iyi olduğunu hissedebilirsiniz. Özellikle sağlıkla bağlantılı, hastaneyle ilgili bir ameliyat, operasyon ya da bu tarz konular gündeminizde var ise de bunu da Allah'ın izniyle kolaylıkla atlatıp şifa bulacağınız, şifalanacağınız bir hafta olarak görülüyor. Ve yine bu hafta içerisinde kayıplarınızla ilgili maddi ya da manevi anlamda kaybettiğiniz ya da kayıp olduğunu düşündüğünüz her ne varsa bunlarla ilgili yola çıkabilirsiniz. Yani bir alacağınız vardır. O alacağı alabilmek adına harekete geçebilirsiniz. Ya da manevi anlamda kırıldığınız, gücendiğiniz ama haklı olduğunu düşündüğünüz birisiyle tekrar aranızı düzeltmek adına bir harekete geçebilirsiniz. İlla aşk değil bu arkadaşlar. Dostluk ya da aile bağınızla da ilgili olabilir. Yine bu hafta mümkün olduğunca konuşmalara ve dedikodulara dikkat edin. Çünkü kulağınıza gelecek bazı dedikodular ve bazı konuşmaların akabinde size söylenmiş yalanlar ya da o yalanları söyleyen yalancılar karşınıza gelebilir. Bunlarla muhatap olmak zorunda kalabilirsiniz. Siz yine de sezgilerinize ve hislerinize güvenin. Zira bu hafta sezgilerinizin ciddi anlamda yükseleceği bir hafta.
İç sesinizi dinleyin. Hemen emin olmadan da harekete geçmeyin. Zaten bir şeylerin karşınıza tıkır tıkır geleceği, o yalanlarla yüzleşeceğiniz ya da karşınıza çıkacağı bir hafta olacak bu hafta. Ama ve lakin yine de hani çok da tın diyeceğiniz şeyler olacak. Yani sizi çok etkileyecek, zor durumda bırakacak şeyler olmayacak. Ve bu hafta yine ilişkiyle bağlantılı, özellikle ilişkilerinizle bağlantılı o mücadele ve savaş olayınız devam edecek. Mücadele vereceksiniz, savaş vereceksiniz, kararlar arifesine geleceksiniz. Yani ya evet ya hayır, ya tamam ya devam adına artık o ikilemlerden çıkıp net kararlar yolunda ilerlemeye çalışacaksınız. Hatta bu kararı verirken de çok ciddi anlamda kendi iç dünyanızda bir mücadele yaşayabilirsiniz ki bu mücadeleyi yaşarken de çevrenizden çok size iyi gelen bir dostunuzdan, bir arkadaşınızdan destek de alabilirsiniz bu hafta. Güvensizlik ve korkularınıza özellikle ilişkiyle bağlantılı karşınızdaki kişiye artık yansıtabilirsiniz. Ona olan güvensizliğinizi ya da bu ilişkiyle bağlantılı yaşadığınız korkular ne varsa bunları karşı tarafa yansıtabilirsiniz ya da karşı tarafla bunları konuşabilirsiniz arkadaşlar. Ama ve lakin tabii ki bizim yine yetersiz bakiyemiz her zamanki gibi burada. Yine yetersiz bakiye der ki yeteneksiz kahramandır bu kart bende. Ve bu kart her zaman şunu söyler: sen benim için ne yaparsan yap, mücadelede etsen, savaşta versen, bir süre daha benden o istediğin karşılığı göremeyebilirsin. Bu yüzden sükût-i hayale uğrama, ben seni baştan uyarıyorum diyor burada size bu kart. Ve sürprizlere açık olun, mümkün mertebede sizi şaşırtacak, böyle size gerçekten belki de şok etkisi yaratacak sürprizler var. Ama ve lakin bu sürprizler bir anda böyle sizi şaşırttığı gibi şok edici gelişmelerle de olabilir. Yani bu kötü anlamda demiyorum ama özellikle ilişkinizle bağlantılı şok olabilirsiniz. Yani ben bunu güzel almak istiyorum. Çünkü bu sürpriz mutluluk kartıdır. Sadece burada o haberleri aldığınızda ya da şok edici sürprizlerle karşılaştığınızda görmeyin, duymayın, konuşmayın, yorum yapmayın. Biraz bir bekleyin.
Akışa ve kadere bırakın bir şeyleri bu hafta. Çünkü elinize çok güzel kozlar geçecek. Özellikle ilişkinizle bağlantılı ya da aklınızdaki kişiyle o takıntı yaptığınız, saplantı yaptığınız kişi her kim ise onunla bağlantılı elinize geçecek çok güzel kozlar olacak. Bu kozları zamanında değerlendirin. Hani o sizi şok eden olaylardan ya da sürprizlerden sonra böyle bir Allah Allah deyip bir galeyana gelmeyin. Çünkü ben yine pozitif anlamda konuşmak istiyorum. Belki bunlar sizi çok mutlu edecek sürprizler. O mutlu edecek sürprizlerde belki siz ikna olamayıp altında hani böyle bir şey arayabilirsiniz ama bir şeyler düşündüğünüz gibi de olmayabilir. Ve özellikle de bu hafta arkadaşlar sizi gerçekten çok ciddi anlamda bir başarı bekliyor. Uzun zamandan beri etrafınızdaki insanların size ne söylediyse, işte söylemleriyle, konuşmalarıyla, davranışlarıyla neler sizi sıkıp bunalttıysa bunların içinden çok güzel bir başarı ve zaferle çıkmanız mümkün. Yani güzel kapak yapacağınız bir hafta olacak inşallah, ama aşk hayatınızda, ama iş hayatınızda, ama aile ve akraba çevrenizde ya da sosyal çevrenizde. Evet arkadaşlar, bu hafta için gelen benim kartlarımdan mesajlar bunlar arkadaşlar. Hemen bir olumlama kartı çekmek istiyorum. Bakalım bu haftanın olumlama kartı 17 Mayıs 23 Mayıs için bize nasıl bir kart gelecekmiş? Evet, bakar mısınız? Şükür haftası. Sahip olduğum her şeye şükürler olsun diyor. Bu haftanın olumlama kartı şükür mesajıyla geldi. Ki ben çok kullanırım şükür enerjisini. Her zaman, her daim çok şükür bin şükür dilimden eksik olmaz. Beni çok yakın tanıyanlar bunu çok iyi bilir. Demek ki bu hafta sizlere de şükür enerjisi veriyor kartlarım. Sahip olduğum her şeye şükürler olsun diyor. Hadi bakalım bir de hakikat sözlüğünden gelen bir mesajla kapatalım videomuza. Bu videomuza nasıl bir mesaj gelecekmiş hakikat sözlüğünden? Evet, geçmişini iyi bil ki geleceğe sağlam basasın. Nereden geldiğini unutma ki nereye gideceğini şaşırmayasın. Evet, Hazreti Mevlana'nın muhteşem bir mesajını aldık arkadaşlar. Bir kere daha keyifle okumak istiyorum. Gerçekten çok çok güzel bir söz. Geçmişini iyi bil ki geleceğe sağlam basasın. Nereden geldiğini unutma ki nereye gideceğini şaşırmayasın. Evet, bu kadar güzel bir mesajla evet bu haftanın gelen mesajlarını kapatıyorum.
Dilerim 17 Mayıs haftasında sağlık, sıhhat, huzur, bereket, aşk, sevgi dolu güzel bir hafta sizleri beklesin. İnşallah keyifli, sağlıklı, huzurlu bir diğer haftaya geçmeyi Rabbim bize nasip eylesin. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni izlediğiniz için, kanalıma abone olduğunuz için, güzel yorumlar ve beğeniler bıraktığınız için her birinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.